Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin yapımı yeni uyuşturucu Uygur gençleri öldürüyor. Uluslararası raporlar son on yıldır Doğu Türkistan halkının büyük bir çoğunluğu yeniden eğitim merkezi adı verilen toplama kamplarına veya cezaevlerine hapsederek sistematik bir şekilde soykırım politikası yürüttüğünü ortaya koyuyor. Doğu Türkistan halkına karşı işlediği sistematik soykırım nedeniyle küresel toplumun baskısı altında olan Çin, Uygur gençlerini uyuşturucuyla helak etmek için Doğu Türkistan'da yeni tip uyuşturucu madde piyasaya sürdü. İstiqlal T V ekibinin takibe aldığı Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde yayılan video kayıtlarına göre Çin rejimi Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmek nihai amacına ulaşmak için yeni tip uyuşturucuyu başka bir soykırım aracı olarak kullandığı anlaşılıyor. Elde edilen video görüntülerinde Gulca şehrinden olduğunu söyleyen Uygur genç, tütün türü ve içtikten hemen sonra insanı donduran bir tür uyuşturucu madde ortaya çıktığı konusunda ebeveynlerin çok dikkatli olması gerektiğini dile getirerek uyuşturucu maddenin nasıl etkileri olduğunu sıralıyor. Uygur genç, geçtiğimiz günlerde Gulca'da bazı trajediler yaşandığını, gencecik Uygurların donarak öldüğünü, genelde sağlık merkezine götürülen gençlerin ertesi gün can verdiğini, bu uyuşturucuyu kullanan kişilerin felç olacağı, ebeveynlerin çocuklarına sahip çıkması gerektiğini, gençleri zehirleyen bu uyuşturucuyu satanların da derhal bulunup kanun gereğince cezalandırılması gerektiğini söyleyerek yetkililere seslendi. Uygur genç, ambulans şoförü olan bir akrabasının söylediğini aktarırken, Mahorka adı verilen uyuşturucu madde kullanımı sonucu donan on beş Uygur'un çoğu acil servise götürüldüğünü, on ikisinin oracıkta hayatını kaybettiğini söyledi. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'daki bütün dükkanlarda alkol ve sigara satışını zorunlu kıldı. Buna karşı gelenlere ulusal nefreti kışkırtmak, dini aşırıcı suçlamasıyla çeşitli iftiralar atarak toplama kamplarında ve cezaevlerinde ağır hapis cezasıyla zulmediyor. Doğu Türkistan'ın tüm kırsal köylerinde bar ve restoranların sayısının arttırılması ve uyuşturucunun yaygınlaştırılması için de büyük çaba harcıyor.
Çin'in Doğu Türkistan halkını, özellikle de gençleri uyuşturucu yoluyla yok etme çabası yeni değil. Tarihi geçtiğimiz yüzyıla kadar uzanıyor. Çin'in Doğu Türkistan'da uyuşturucunun yaygınlaştırılmasına izin vermesi, zorunlu çalıştırmanın ardından Uygur gençlerini uyuşturucu kullanarak zihinsel ve fiziksel çöküşü için zemin hazırlama ya da deneyenleri cezalandırmak için gerekçe olarak da kullanabiliyor. Çin, on iki ülkenin vatandaşlarına vize muafiyetini uzattı. Çin, on iki ülkeye tanınan vize muafiyetinin süresini iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar uzatma kararı aldı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lin Jian, dün düzenlenen basın toplantısında Çin'le diğer ülkeler arasındaki karşılıklı ziyaretlerin teşvik edilmesi amacıyla Çin'in Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, İspanya, Malezya, İsviçre, İrlanda, Macaristan, Avustralya, Belçika ve Lüksemburg vatandaşlarına tanınan vize muafiyetini otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatacağını kaydetti. Sözcü Lin, adı geçen ülkelerden umuma mahsus pasaport sahiplerinin Çin'e iş, turizm, akraba ve arkadaş ziyaretleri için transit olarak on beş günü aşmamak üzere vizesiz giriş yapabileceklerine dikkat çekti. Gözlemciler Avrupa Birliği ülkelerinin buna ihtiyacı var mı sorusunu ortaya koyarak son dönemlerde ekonomik sıkıntılarla boğuşan ve de ciddi insan hakları ihlalleri yüzünden küresel düzeyde imajı düşen Çin'in iki bin yirmi üçün Kasım ayından itibaren bazı ülke vatandaşlarına tek taraflı olarak vizesiz giriş sağlayacağını duyurduğunu, bunun tamamıyla propaganda amacı güttüğünü hatırlattı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.